Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İstanbul Arensiz Stumble Guys oynuyoruz.
Stumble Guys oynuyoruz. Stumble Guys oynuyoruz. Stumble Guys oynuyoruz. Stumble Guys oynuyoruz.
Onu dinlemeyin. Bu kanalın ilk gameplay videosu ve videonun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi?
Değil mi? Kesinlikle abone olun. Ama abone olun. Zaten altmış kanal, altmış abone bir kanal. Yani yan hesabı otuz abonede.
Ve videom, ay, maçımız başladı. Pivot hoş geldi. Böyle oynayalım.
Buruk başladı. Ben de başlamadı bile. Girmedi bile oraya.
Tamam.
Hile vardı.
Ne alaka ya?
Ya hile.
<laughs> Ne alaka ya?
Hile var.
Ne alaka ya?
Vallahi billahi hile var.
Ne alaka ya?
Ya.
Oha, kafa attı adamlar. Pompa.
Bu ne?
Bu bu.
Oynamayacağım.
Tamam hadi gel maçtan çıkalım. Lan. Arkadaşlar ben bekleyemeyeceğim. Neyse. Arkadaşlar ben hemen Arena'nın aynı server'a girip geliyorum. Hemen şöyle atlayayım. Lan benimki de.
Two thousand years later.
Arkadaşlar tekrar başladık.
Aa.
Aren'de bir sorunlar oluştu. İki saatte giremedik.
Agresif.
Allah'ım. Aren tavus kuşu, ben kedicik.
Tavus kuşu daha nadir.
Tamam ben oyuna dün başladım.
Tavus kuşu efsane.
Ve bu da
Nadir.
kız sana ne?
Tavus kuşu efsanevi.
Oğlum sus. Oha dönüyor.
Ne sandın?
Dönmüyor. Arena oyunu yine dondu ya.
Hile.
Dönüyor. Lan baş başa.
Ay ben de sonra ancak. Ha. Dondu. Şimdi o son oldu.
Aa, Kirfal.
Bıktım bu ortadan ya.
Hemen siz böyle.
Hep hile. Ben, ben yokum oyunda.
Tamam.
Ya yine mi ya? Yine bağlantı koptu.
Aa.
Oynamayacağım ben.
Tamam arkadaşlar. O zaman iyi. Beraber çekiyoruz. Bir.
Ben gideceğim oyun yükleyeceğim bir tane YouTuber'dan gördüm.
Hop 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 hop.
YouTuber'ın ismini söyleyeceğim, abone olun. Söyle. Pro. Oyunun ismini şimdi bakıp hemen bakacağım şimdi.
Siz peki. Çıktı tamam. Çıktı tamam. Çıktı tamam. Geç.
Kar
Peki.
Çık. Git.
Jar of Jar of Sale.
Ses. Gidiyor.
Normal de Car of Sale. Car of
Ses kapalı ki seni duyamıyorlar. Kapıyı kapat. Arkadaşlar yalan. Oha.
Car of Sale.
Arkadaşlar bununla uğraşmayın siz. Tamam. Lan ne oluyor? Şu iki kişi de helal. Hadi ya. Ha tamam. Tamam tamam. Burada kalınca bir bug oluyor ve asla sana gelemiyor. Böyle bir avantajım vardı benim burada. Bunu bilmiyorlar tabii. Noob'lar. Şimdi bakalım diğer haritamıza. Tıp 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 tıp. U F O gelirse çok basit olur. O Hot Wheels. Tamam. Birinci olma şansım çok yüksek. Şöyle bir videoda rezil olmamak için birinci olalım. Bir günde iki galibiyet aldım sadece. Oha. Bana ne ya? Hi. Hi. Onun. Oo çok geciktim ya. Adam başlamış. Hiç. Bana ne? Kazanamadım ki boşuna gitti. Ben dedim kazanamadım diye arkadaşlar. Neyse şimdi bu kadar olmayacak. Daha Block Dash oynayacağım. Yani Block Dash moduna da gireceğiz hemen. Bir video bu kadar olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Sunucu o. Su. Asya oldu. Neyse hemen Block Dash girelim. Ha Block Dash nerede? Ha. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın. Ne var ya? O ne? Tamam ver. Aren vereceksen ver şimdi.
Ben alırsam ne olur?
Aren.
Diyordum işte. Söylemedim hadi ben.
Bunun seçilmesini bekliyoruz arkadaşlar. Hep Block Dash gelecek oğlum. Block Dash girdik ya. Hop öldüm. Arkadaşlar diğer video Aren de olacak. İnternetinde bir hata olmuştu. Hop. Hop. Ama şuradan hop. Şöyle yandan alıp hop. Adam düştü. Hemen sonra buradan bir tane daha lan. Aa! Orada ölüyor muyduk? Orada öldüğümüzü bilmiyordum. Ben kazanalım şimdi. Aa. Oh güzel geçti. Hop. Hoppa. Sen de alttan alalım. Lan. Hı. Hava atacağım diye geçemiyordum. Tamam hak kazandım. Hava atacağım diye geçemiyordum. Bu arada çekmemi istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlara yazın. Alabildiğince oynayacağım. Yani telefon ne kadar kaldırırsam. Ya bilgisayarda oynayacaksak bilgisayarda. Ama geçemedim. Ya geçemedim ha. Gidiyordum. Buradan böyle. Aa, hak kazandık sadece. Ve evet ben benim en zorlandığım Block Dash Engine. Yine öyle bir şey.
Oyunun en zor haritası. Bence. Şu buralarda bir şey yok. Birazdan görecek. Oynayanlar da bilir. Biri bitti mi? Lan ha, platin yaptım. Böyle daha çok zorlar var. O yüzden çok zor bir harita. Oradan, oradan çıkacağım da. Yani çok zor ve üşengeç kişilerin yapamayacağı bir harita. Mesela oradan yapıp bazen parkur yaptırıp geçmek gerekiyor. İlk kez bu kadar ileri geldim. Videoda rezil olmamak için tabii. Hmm. Bakın bu çok zor mesela. Ben buna hep takıldım. Hiç yapamadım yani. Hadi kır kır kır. Evet, üç kere oldum artık. Block dash, sonsuz block dash. Güzeldi. Normal harita yok galiba şu an. Böyle nasıl girdiğimi de anlamadım. Neyse arkadaşlar. Videomuz burada bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonra karakterleri göstereceğim. Oyuna dün başladığım için pek de yok aslında. Şu klasiğimiz. İtfaiyeci var. Bu var. Sebikets ve Sophie. Barca var. Pilot kasiyer. İstanbul Cam. Çina ve Miyav. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.